Orası nasıl kırıldı ya?
Abi
Şimdi kırıldı.
He?
Şimdi kırıldı. Şimdi kırıldı.
O ne olacak şimdi? Nasıl yapılacak orası?
Orası burada açılıp herhalde ek koyacak bir şey koyacak.
O abi hiçbir şey olmaz. Onun üzerine bir saat bir şeyle kapak olur. Hiç sıkıntı olmaz. Problem olmaz ama suyu bulmamız lazım.
Sevgili izleyenlerim, Kitre köyündeyiz. Ne hikmetse ne zaman Kitre'ye gelsem ben muhtarların elinde kürekle karşılaşıyorum. Bu ne hikmettir? Ne olmuş burada? Suları, e, su patlamış. Şu an ilanı verdiler. Bir saatliğine su kesilecek, inşallah yapılır. Evet. Muhtar, bu sizin kaderiniz mi böyle?
Kaderimiz Bahattin Bey, kaderimiz.
Yani giden muhtarı da aynı böyle buldum ben.
Aynı, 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 aynı.
Siz de aynı durumda buldum ben. İş başında hemen.
Aynı durumda. Aynen, aynen, aynen.
Altyapıda bozukluk mu var?
Altyapı yetersiz.
Yetersiz.
Ee, Bayburt grubun arabaları bizim altyapıyı alt üst etti. Hep kanalizasyon tıkandı. Sular patladı. Yani bunu bozan Bayburt grubun arabaları. otuz kırk ton malzeme, asfalt, çakıl, her şey bizim bu üstte.
Buradan malzeme mi çektiler? Ne oldu?
Hem asfalt gitti, hem borular gitti. Hepsi gitti yani.
Ee, büyük,
Sahibi olan yok, bakan yok, yaptı, yapan yok.
büyük, büyük tonajlı araçlardan.
Aynen kırk elli ton e, çakıl, beton yoldan giderse onun altında onun altında boru kalır.
Evet. Öldürdüler. Evet, anladım.
Ya.
Anladım.
Öyle işte. Kader bu.
Kader bu.
Kader bu.
Tamam şimdi. Sevgili izleyenlerim. Evet, Kitre'deyiz. Muhtarımız iş başında. Oturup bir dertleşme vaktimizi de tutamadık. Efendim, makine makine desteği il özel idareden, emek muhtardan.
Hoş geldin. Muhtardan, emek muhtar.
Emek de muhtardan. Onu görüyorum ben.
Doğrudur, doğrudur.
Doğru mudur muhtar?
Aynen doğrudur.
Peki kardeş, söyleyecek sözünü alın. Geçin ben. Ne söyleyeceksin?
Şimdi Bahattin Bey burada kanalizasyonla su şebekesi patladı.
Burada ne oldu böyle? Hayırdır?
Tamam mı? Üst üste. Bu sağlığa da zararlı.
Evet.
E, şimdi herkes muhtarları hizmetkar hamal sanıyor. İşte aynı biz de hizmetkar hamal olduk. Muhtar değil de. Burada bir kanalizasyon işçisi gibi çalışıyoruz. Halka hizmet ediyoruz.
E peki muhtar, çalışacak kimse yok mu?
Heh. Yok. İki tane adam aradım. Yövmiyeyle gelip çalışmadım. Mecbur muhtar geldi girdi e, kazma, kürek, testere kanalizasyonu boruna bağlayacak.
Muhtar. Evet. Ve de kanalizasyon su bir arada, o tehlikeli de.
Tehlikeli.
Evet.
Sağlık açısından da e, zararlı.
Peki burada şu an il özel idaremiz makine parkı mı sadece size destek oldu?
Aynen. Aynen.
Makine onlara ait.
Aynen.
Emek de sizden.
Emek bize ait.
Al
Emekte tek muhtar, başka kimse yok.
Hizmet, hizmet bize ait. İşte böyle.
Hizmet de size ait.
Aynen aynen.
Allah yardım ede diyeyim ben.
Amin. Cümlemize, cümlemize.
Gerçekten. Evet, Allah yardım ede diyeyim ben. Ne diyeyim ki?
Cümlemize, cümlemize.
Evet.
Bahattin Bey.
Ya bu sabah kanalizasyon.
Kolay gelsin diyorum muhtarım.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık.
Allah, al, güle güle, güle güle. Çok sağ olun. Yolun açık olsun.
Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.
Sağ ol Bahattin Bey.
Eyvallah.
Evet sevgili izleyenlerim. İşte çalışkan muhtar oldu mu böyle oluyor. Ne yapacak bir şey yok. Kimseyi tutamamış, edememiş. Muhtar ne yapsın? Yani bu sıkıntı köyün suyunu da kesti. Efendim şu an köy susuz. İnşallah iyi olur. Yapar da tamamlar.
Tamamlayacağız Allah'ın izniyle.